Ne haber gülüm?
Ee, aa, nasılsın, iyisin? Anangiler, babangiler, karın, çoluğun, çocuğungiler nasıllar inşallah?
Akşama gelirim belki.
Tabii bekleriz akşam üzeri. Randevu alırsanız önceden. Hadi acil şifalar.
Takacağım mı bıyığı gerdanına?
Ne, ne demek o ya?
Ha, o şey, evet. Solun çok şık. Ne zahmet etmişsiniz, gerek yoktu beyefendi. Hanıma hürmetler.
Bir dakika, bir dakika. Kim kimin gerdanına ne takıyor ya? Ha? Kim bu öküz?
Hasta hasta.
Ne hastası?
Şarbon, öküz ya.
Zerrin ne bıyığı, ne gerdanı. Ne dönüyor lan?
Ee, ya e, terapi hastam da e, Zarif eşi sağ olsun e, bana böyle iki kanat şeklinde kolye almış e, doktor hediyesi olaraktan. E, bu geri zeka da kanadı bıyık sandıysa e, takacağım mı bıyığımızı diyor işte. <laughs> E, beğendi mi hanımın hediyesini gibisine.
Hastan ha?
Çok hasta. Hem şarbon hem gözleri görmüyor demek.
Zerrin.
Benim.
Sen misin gerçekten? Ha? Zerrin kim? Kimin nesi? Bir tane arkadaşını tanımıyorum ya. Bir o terapiye gelen kızıl saçlı figüran hatun dışında. Kimlerle takılıyorsun sen ya?
E, senle?
O kadar diploma, bir tane okuldan arkadaş olmaz mı insanın ya?
İnsan tabii zamanla kopuyor. İşte Face'de falan bazen.
Zerrin, kimsin sen?
Yani illa ukala seçkin zirveye ait sınıf arkadaşlarımla tanışacaksan... liseden kankam işini görür mü bebeğim?
Kimmiş o?
Ekranlardan tanıyor. <laughs>
Zerrin. Eteğinin belini kıvıran Zerrin. Ben senin kankanmışım ha? Ben. Açılay Tan. Senin kankan. Ben.
Tekrarladıkça fikre alışıyorum ve ısınıyorum gibi bir his var içimde. Yanılıyor mu?
Trajikomiksin.
Ne olur bacım, şu an sadece trajikim. Legal bir mesleği olan ve para karşılığı seks apalini kullanmayan tek arkadaşım sensin ya.
Aslında bazen kullanıyorum. Yani rol gerektirdiği zaman.
Açılayım ne olur. Ben sana o kadar konsomatrislik öğrettim, günlerimi verdim. Seni heykel gibi yontup bir sanat eserine dönüştürdüm. Bir kalastan kıvırmasıyla, figirdemesiyle birinci sınıf bir <laughs> çıkardım. Emeğe saygı.
Ne diyorsun be? Hadsiz. Benim içimde vardı bir kere.
Sen nasıl tercih edersin?
Ayrıca para karşılığında yaptım.
E ben de sana para vereyim. Kredi çekerim bankadan, ne olacak? Sen kefil olabilir misin bir zahmet?
Ya Zerrin git işine Allah aşkına.
Açılay, ünlü, saygıdeğer, eli öpülesi başa konulası bir sanatkarsın. Festivallerde jürüsün, duayensin, zirvedesin.
Abartma be. Öf. Yalakalıkta bile doz aşımışsın. Bir ayarın yok.
E, yaptığım her işi hakkıyla yaparım. <laughs> Ne olur kız, benim açımdan hayati bir hakla ilişkiler ve tanıtım hamlesi bu. Başının gözünün sadakası için oğlanla gelip böyle yarım saat bir kahve içeceğiz ya.
Hmm.
Deli Gülistan'dan sıkıldığım anda böyle rakılı kafayla takacağım ve hakaretlere maruz bırakacağım bir komşu ararım etrafta. İşte o insan sen olma istiyorum. Çünkü biz eski dostuz, kankayız ondan. Değil mi?
Ee, hoş geldiniz.
Bebeğim. Bu da boyfriendim Bünyamin.
Memnun oldum. Çok bahsetti Zerrin sizden.
Çok sevindim ya. Severek izliyoruz vallahi sizi de yazgıyı da.
Alayım. Buyurun. Buyurun.
Senin yazgın belli oldu zaten benim. <laughs> Otur otur, burası kardeşimin evi sayılır. Pabucunu çorabını çıkar istersen, rahat et. Ne yapıyorsun kız?
Sağ ol. Tatlım sen?
Biz ortaokul, lise hep na böyle yapışık siyah ikizi kanka ha Bünyamin. <laughs>
Ne güzel eski dostluklar değil mi? Ha? Bunu diyorum işte. Biraz anlatsana Zerrin'i ya. Çalışkan mıydı, yaramaz falan mıydı? Şakacı, uykucu, huysuz.
Çok şirindim. Bu da Gargamel'di. <laughs> Sınıf birincisiydim değil mi Açılay?
İyiydi. Evet, evet.
Açılay'a hep kopya verirdim. Sayemde mezun oldu diyebilirim.
Ben. Değil mi?
Ama sen de anlat biraz kardeşciğim. Hep ben konuşuyor.
Ee, <laughs> yani e, Zerrin e, aile yaşantısıyla olsun, çalışkanlığıyla olsun, ne bileyim giyim zevkiyle olsun. Hep
On numara beş yıldız. Pardon, cümleni tamamladım ama biz dost olarak birbirimizi hep tamamladık zaten değil mi Açılay?
tabii hep
Ben bunu çok tamamladım. Her şey noksandı kız. Üstünde yok, başında yok, donuna kadar hep benim eskileri kullanırdı. Çok fakirdi Açılaylar.
öyleydik.
Karnını doyurmaya bize gelir. Paşa babam kıyamaz bunu besleme gibi bir kenara oturtur. <gasps> Tabii o zaman da her gece bizde ne sofralar kuruluyor. Bir politikacısından dönemin en değerli hayali ihracatçısına, armatüründen Ajda Pekkan'ına, masada en elit zühre.
Tabii zührevi konuları en iyi Zerrin bilirdi ki hala da öyledir.
Misal ben sana o zamanın terbiyesini betimleyeyim Bünyamin. Paşa babam iki eli kanda olsa o misafirli sofralara asla ütüsüz pijamayla oturmamıştır.
Kaç yılı filan?
Kaç yılı işte e, Ajda Pekkan'ın gene aynı böyle göründüğü yıllar.
Ajda o yıllar yine güzel ama bu... Bakma böyle normal vasat kadın ya şu an. O zamanlar nasıl hilkat garbesiydi. Notre Dame'nin kamburu. Ben buna hep su verirdim. <laughs> Kız vallahi gece görsen korkardım bunu. Açılay ne yollar kat ettin be sen.
Ya, ya sen, ya sen. Ne yollar, ne yollar. Şimdi anlatsam ya o yolları.
<laughs> Oxford'dan Cambridge'e, Columbia'dan Harvard'a deniz aşırı yollarla dolu bir tahsil hayatı. <laughs> Kız Açılay, e, okuldaki lakabım neydi benim anlatsana.
Ha. Düzgün olan benim taktığım eteğinin belini kıvıran Zerrin. Ha?
Prenses diye lakabım kız.
Ay, değil mi, değil mi? Daha önce konuşsaydık ya onları.
Doğaçlamana güvendim, sonra yorulmayınca bir halt çıkmıyor demek ki.
Ah! Ah!
<laughs>
Kedi yavrusu gibi mıncık mıncık şunlara bak ya. Eteğinin belini ne yapan?
Eteğinin belini kıvır.
Daraltan Zerrin. Ee, benim belim on sekiz yaşında otuz altı santim. Aşırı bir incelik. Ee, okul eteklerinin belini daralttırıyoruz. Aile terzimiz olan Yves Saint Laurent'i e, o zamanlar Pangaltı'da dükkanı var. <laughs>
otuz altı santim. Yok artık.
E, şu anda da kırk kırk iki o da rakının verdiği ödemden. <laughs>
Kemer yerine kol saati takıyordu, o kadar inceydi.
Ya.
Ya, ya hatta bir gün okulda dediler ki Zerrin hamile kalmış.
Ne?
Öztür ne diyor lan?
Meğersem kiraz çekirdeği yutmuş.
<laughs> Ne diyorsun ya geri zekalı? Allah belanı versin.
Senin de çünkü kaşınıyorsun. Ay! Ne güzel oldu bu gece. Ne güzel.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.